Pek sevgili ve saygıdeğer Turkanuk kanalı izleyicileri. Bugün sizlere hafiften atıştırmakta olan bir kar yağışı altında merhaba diyorum. Ee, özellikle bu merhabamın bir amacı e, önümüzdeki yirmi dört saat içinde yaklaşık bir otuz santimetre kar yağışı bekleniyor burada. Ne kadar tuttururlar onu bilmem. otuz derler elli olur. Ya da otuz derler beş olmaz. Ee, bir kar yağışından önceki e, etrafı bir göstereyim. Bir de eğer yağarsa o kadar kar, yağdıktan sonra bir gösteririm etrafı diye. Yoksa aslında bu videoya yarın başlamayı planlıyordum. Evet, durum, ahval bu halde. Demin e, gittim su aldım kaynaktan. E, o sırada dönünce otoparkta birkaç ayarlama yaptım. Ondan sonra bakalım, elimden geldiğince hazırım. Şimdi birkaç parça büyük odun uzun süre yansın diye çadıra getireceğim. Odun stoklarım dolu falan filan, her şey tamam olmalı. Hadi hayırlısı. Ve evet, yaklaşık yirmi dört saat sonra kar yağışı yarın öğlene kadar devam edecek. Şu anda bir yirmi santime falan ulaştı. Ee, işte dün yaklaşık bu saatlerde başladı yavaş yavaş. Gece devam etti ve bütün gün bugün devam ediyor. Yaklaşık yirmi santime ulaştı. Ee, sabah, dün gece işteydim. Sabah geldiğimde bir ufak temizlik yaptım. Çünkü bunları temizlemezsem, temizlemediğim zaman şu, bunlar üst üste üstünde yürüdüğüm zaman birikiyor. Daha sonra da buz oluyor. Ve buz e, erimesi falan uzun sürüyor tabii. Gördüğünüz gibi benim el boyutlarıma. Aa, şöyle bir şey vardı ya. Dur bakayım. Yapayım bir dakika. <laughs> Turkanuk heyecan dolu ve her zaman yeni.
İlk önce bir kendimi göstereyim bakayım. <laughs> Ay ay buralara şey. Ya, ya şurada benim suratımın izi çıkması gerekiyordu. Ancak bu kadar oldu. Oh, ben de bir uyanmış oldum. Birazcık daha eğlenelim bakın. Ee, kaynar su. Umarım tutturabilirim. <laughs> Ee, hani eksi kırk derecede daha e, iyi, daha dramatik oluyor ama bu derecede de oluyor yani. Olmuyor değil. Eh, ormanda eğlencenin sınırı yok tabii. Ama çalışmak için de sınır yok. <laughs> Ee, dediğim gibi bu yolları falan e, eğer açmazsam, e, temizlemezsem taze taze kar yağdıktan sonra e, kar çöküyor. Temizlemek daha zor oluyor. E, iki kat, üç kat iş. O yüzden e, en azından şimdiye kadar olan kısmını bir etrafta temizlik yapayım. Mutfağın çatısı ve çadırın çatısı fazla ağırlık olmasın. Onları temizlemem lazım. Depo çadırların tepelerine bakmam lazım. Bu tarafa doğru ve Outhouse'un patikasını açmam lazım. Aşağıdaki patikayı açmam lazım. Şu tarafa doğru giden yolu hafiften açmakla başlayayım. Başlayayım. Kış aylarında en sevdiğimiz aktivitelerden biri olan <laughs> kar küreme operasyonu iki bin yirmi dört sezon açılışına hoş geldiniz. Niye bağırıyorsam mikrofon kullanıyorum şu anda. Şimdi tabii geçen senelerde öğrendiğim konulardan biri mesela bu kürediğim karları nerede biriktirebilirim? Şurası güzel bir yer oluyor. Şimdi burası e, otoparka giden patikaya inen yol.
Burası yürümek için iyi ama kışın mesela kızakla bir şey taşırken falan orası çok dik. Kızağı taşıyamıyorum oradan. Ayrıca bu sene mer-, merdivenleri de koydum oraya. Çünkü kızak hiç çıkmaz. Zaten kızağın yolu şöyle şuradan şu tarafa doğru D'ye geliyor. O yüzden şuradan bir kol, e, birazdan ta parka kadar gideceğim kızakla birlikte. E, yolu açacağım. Bir kol da orada açacağım. Tabii böyle devamlı bir iş yapmak gerekiyor ne kadar çok kar yağarsa. Ee, bahara tam yüz on, bahara tam yüz on gün kalmış. <laughs> Ee, Ontario Provincial Police O P P e, karda nasıl araba kullanması gerektiği konusunda bir yayın yapmışlar. Orada diyor dayanın diyor, bahara yüz on, yüz on, yüz on bir gün kaldı diyor, dün okudum. Bugün yüz on gün kalmış. Yani ilk başlarda çok zevkli böyle, tabii sonlara doğru biraz hadi ya yine bir falan oluyorsun ama <laughs> birincisi hem sıcak tutuyor hem vücudu kışın fazla bir iş yapamıyorsun doğal olarak. Ya işte odun kırıyorsun ya böyle bunları temizliyorsun falan. Benim çok sevdiğim bir aktivitedir kendisi. <laughs> O sebeplerle. Şimdi burada bu sene merdiven var. O yüzden yeni bir durum. Bakalım tutacak mı merdiven? Birincisi o. Şimdi tabii bir de bunları şöyle bir açmak lazım bu sene. Şu bölümde burası çok dik. Buraya böyle bir askı merdiven gibi şu bölüme koymak lazım. Ama bunlar şimdiye kadar iyi işledi. Evet. Buradan aşağıya devam edeceğiz sonra.
Buraya sabahleyin de bir, e, bir tur yaptım. E, outhouse'a, yani tuvalete, bok çukuruna. Çok da nazik olmaya gerek yok. Ormanda yaşıyorum nedense. Evet. Neyse ki. Bok çukuruna giden patika yol bu. Hemen kameranın olduğu yerin arkası bok çukuru. Hayatımda kazdığım ilk çukur. <laughs> Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu karlı ortamda yoğun bir çalışma içindeyim. Eğer bunu görüyor ve sadistçe zevk alıyorsanız lütfen beğen tuşuna basmayı ihmal etmeyiniz. <coughs> Çünkü beğen, ne kadar çok beğen olursa ve abone, e, abone kazanma şansım da artar. Bu da daha çok insana ulaşabilme, e, ulaşabildiğim anlamına gelir. E, belki bunları görmekten sizin gibi zevk alan başka insanlara ulaşacaktır. Yani kar görüntüsü çok e, huzurlu bir görüntüdür mesela. <laughs> Toplum sağlığına da hizmetlerim sonsuz. Turkanuk. De işte evet, dediğim gibi eğer paylaşırsanız, üye olursanız, yorum yazarsanız, beğenirseniz çok sevinirim. Tabii bu işi yapmak, yani bu videoları oluşturabilmek falan benim hoşuma gidiyor. Yoksa mümkün değil, insan uğraşamaz böyle bir şeyle. Çok ekstra zaman harcamak gerekiyor. Şu kamerayla uğraşıyorsunuz, götürüyorsunuz, getiriyorsunuz. Gözüküyor mu, gözükmüyor mu belli değil. Zaten benim çekimlerim de ortada. <laughs> Ama kendine has bir e, artistik e, özellik taşıdığını da düşünmüyor değilim çekimlerimin. <laughs> Umarım sizin de hoşunuza gidiyordur. Evet, Outhouse. Outhouse'un kapısının önü.
Evet, dediğim gibi zevk almasam mümkün değil uğraşmak yani. Şimdiye kadar çoktan bitirmiştim bazı yerleri. Diğer işlere başlamıştım. Tabii bir yandan zevk alıyor, almıyor değilim. Bayağı amaçlarımdan biri de tabii her zaman dediğim gibi tarihe not düşmek. Benim gibi hiç tecrübesi olmadan ayısı var, bilmem tanımadığın hayvanları var. <laughs> Böyle bir işe kalkıştım. Ama hayal ettiğim bir işti. Ve bunu az çok başardım ve çok memnunum öğrendiğim şeyler yüzünden. Ama artık şöyle bir şey de var. Artık burası benim konfor alanım gibi olmaya başladı. Hani insan öğrenmek için konfor alanından çıkmalı ya. Ben onu yaptım. Ama şimdi burası konfor alanıma dönüşmeye başladı. <laughs> Ne yapacağız? Şehre geri dönmem lazım. Çok korkuyorum. <laughs> Gerçekten korkuyorum. Buradan daha korkutucu. İşte aynı zamanda tarihe bir not düşmüş oluyorum. Bunu da yaptın Orkun diye. Hem de bunu <clears throat> bütün dünyaya açık bir şekilde ilan ediyorum yani. İnsan isterse yapabiliyor. Korkutucu ama yapabiliyor. Ben bile şaşırdım yani yapabildiğimi gördüğüm zaman. Buradaki olay birazcık şey gibi, hani e, önünüzde bir doğa var. Meteoroloji var. Dünyanın dönüşü bilmem ne. Hepsi kontrolünüz dışında.
Bahsettiğim ayakkabı altlıkları bunlar. Bunlar bayağı bir. Bu bir tanesi geçen bütün kış idare etti beni. Artık baharda şu altındaki şeyler falan, çünkü kar da kalmıyor yerde ama hala buz oluyor falan. Ee, orada burada kalmaya başladı. Ama kış boyunca birçok hayat kur, hayatımı kurtaran <laughs> olaya ev sahipliği yaptı herhalde. Bayağı bir engelliyor kaymayı. Böyle güzelce paketlemişler maşallah. Açılışı. İyi, çok rahat. Harikulade. Böyle arkadan da buraya. Böylece traksiyon. Traction. <laughs> Kafa lambamı da aldım. Hava kararıyor artık, çok erken kararıyor. İlk istasyonda şöyle gördüğünüz gibi iki tane e, büyük sedir blok var. Şimdi bunları bunun içine yükleyeceğim ki ağırlık olsun. Bununla birlikte patikada gideceğim, geri geleceğim. Evet, yola çıkmaya hazırım. Bunun görüntüsünü al almayacağım. Ama işte demek istediğim o. Hani kontrol altında tutabiliyorsunuz olayları. Mesela patikayı şu anda böyle açıyor olmam, onu kontrol altında tutuyor, tutmaya çalışmam. Yani daha olasılıkları iyi kullanmak gibi. Vallahi o kadar güzel ki. Şöyle bir turda gittim geldim. Gördüğünüz gibi. Ama bir turda şöyle hem videoya çekeyim.
Gördüğünüz gibi inceden bir kar yağışı devam ediyor. Acaba daha fantastik yapabilir miyiz olayı? Oh yeah. Kırmızı bir ton verelim beyaza. Gücümüz oldukça inatçı davranmak lazım. Vay, enstantane. Enstantane denmez mi? Denir mi acaba? Evet. Bu muhteşem sanat eserine de bir göz attıktan sonra. Evet. Doğru. Burada bir iyice Evet, şu çadırın tepesini yapalım. Bir kısmını yaptım zaten. Arka tarafını da yaptım. Şimdi bu tabii bayağı bir ağırlık. Bir de altına izolasyon koyduğum için eskiden sobayı yakınca bunlar tabii eriyip gidiyordu. Şimdi izolasyonu koyduğum için daha bir erimiyorlar. Ama temizlemesi falan da daha kolay oluyor doğrusu.
Buranın esas en güzel zamanı bulutsuz ve dolunay olduğu zaman, kar varken muhteşem oluyor. Apayrı bir dünya oluyor o zaman. Yine Ezogelin çorbası <laughs> diyelim. Evet, durmak yok. Yola devam. Bir de şu mutfağın çatısını alalım. Çorbamız pişerken burası da tamam. Ah, on beş dakika sonra yemek de hazır. Ondan sonra çadır. Hmm. Daha hala beğenmediniz herhalde videoyu. Lütfen beğenmeyi unutmayın. Evet, çadırda sobamız tamam. Eh, o zaman bugünkü programı da değişik bitirelim çadırın içinden. Yeni girdim çadıra. Ee, sobayı yaktım. Ee, ısınmasını bekliyorum. Ama lütfen e, videoyu e, beğenip e, yorum yapmayı, hatta paylaşmayı ihmal etmeyelim. Bilhassa abone olalım. <laughs> Destekleriniz için çok teşekkür ediyorum. Seyrettiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Tekrar görüşmek üzere diyorum. Her zaman olduğu gibi sağlık, sıhhat, mutluluk, bereket, bolluk ve hayallerimizi gerçekleştirebildiğimiz günler dileyerek bugünkü bu ilk kar fırtınası iki bin yirmi dört programına da son vermiş olalım. Ee, benim pestilim çıktı. Umarım sizin de e, hoşunuza gitmiştir. Görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.